Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar. Ben yarime doymadım, ben yarime doymadım, doysun kara to- Açtı yeşil yaprak. Amca, amca, amca. Özür dilerim lütfen. Tamam tamam geçti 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 amca. Özür dilerim lütfen tamam. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Amcaya bir şey oldu. Ben anlamadım anlamadım amcaya bir şey oldu.
Biliyorum ben Aliço. Biliyorum. Hadi gel yardım edelim babama. Sen üzülme. Hadi gel. Babam. Babam hadi gel gidelim buradan. Hadi gel. Dayan bana. Bana dayan. Bana dayan gel. Gel. Oğlum.
Yamaç oğlum beni affet. Kahraman abin beni affedemez ama sen beni affet oğlum.
Tamam, sen düşünme şimdi bunları. Hadi toparlan. Ha? Toparlan, sana ihtiyacım var hadi.
Ben ne yaptım Yamaç? Ben ne yaptım oğlum? Ne yaptım? Benim oğlum oğlumu öldürdü. Benim oğlum oğlumu öldürdü. Ben ne yaptım oğlum?
Senin bir suçun yok. Nereden bileceğim? Hapisteydin. Söylemediler sana, nereden bileceğim?
Oğlum. Oğlumu öldürdü. O da öldü. O da öldü. Allah'ım size uzun ömürler versin oğlum. Oğullarım. Sen, Cumalim, Selim. Ölmeyin oğlum siz. Buna zor dayandım oğlum. Düşerim kalkamam. Kalkamam bir daha.